Altılı masa dağılacak dediğimde ben müneccim değilim ki, nereden biliyorum? Söyleyeyim nereden biliyorum. Eğer altılı masa Türklük tartışılacak derse, eğer altılı masa anayasanın ilk dört maddesini tartışmaya açacağız derse, eğer altılı masa biz önce altı lider bir araya gelip imzalayacağız, sonra Cumhurbaşkanı gereğini yapacak derse, demek ki bunların Türkiye'yi yönetmek gibi bir dertleri yok. Bunların Cumhurbaşkanlığı yönetmek gibi bir dertleri var. Yani bakanlık paylaşımı, geçen gün Sayın Karamollaoğlu'nu dinliyorum. Her birimiz birer bakanlık alacağız. Başka birer de Cumhurbaşkanlığı alacağız. Yani bunlar seçim kazanmak, Türkiye'yi yönetmek, böyle bir dertleri yok. Bir pastadan pay alma derdine düşmüşler. Sen 8 milletvekilliği, ben 10 milletvekilliği, ben Cumhurbaşkanı yardımcılığı. Burada altılı masayı yönetemeyen memleketi hiç yönetemez. Bunu başından beri söyledim. Bu Erdoğan da gitmelidir. Bu altılı masa da gitmelidir. Olmaz. Buradan sonuç alınmaz. Akıl yok, bilim yok, memleket sevgisi yok burada.
Peki öngörülerime devam ediyorum derken şimdi ne olacak?
Ben bu seçimi kazanacağım, merak etmeyin. Merak etmeyin, ben bu seçimi kazanacağım. Akılla yöneteceğiz bu memleketi. Adaletle yöneteceğiz, ahlakla yöneteceğiz. Atatürk'ün ışığında yöneteceğiz. Bilimle yöneteceğiz. Hurafelerle değil, hayal görerek değil, projelerimizi anlatacağız.